Akmescit'ten Hacı Mehmet Turan. Valla çocukluğumuz işte Akmescit'te ne yaptık? Dükkan açtım. Bir ara bakkaladım, burada durdum. Ondan sonra çocuklar biraz büyüdüler. Kayseri'ye gittik. Ondan sonra Kayseri'de okula başladılar. Okudular. Onlarla evlenme işlerine başladık. Ben Arabistan'a gittim. Abu Dhabi, Dubai, Rusya, Mısır, Katar. Buralarda geçti ömrüm.
Ben de <clears throat> Emine Turan diyeyim. Küçüğüydük biz, 7 kardeşik. 4 kız, 3 oğlan. Bizim annemiz öldü küçükken. Hep küçükken öldü annem. Abilerimin yanında durduk, büyüdük. Babam vardı. Bizi gelin ettiler. Allah razı olsun hepsinden. Kaç sene oldu evleneli? 44 sene mi oldu?
78'de evlendiydik işte.
44 sene, 17 yaşında gelin olduk işte. Bu da 17 yaşındaydı, ben de 17 yaşındaydım.
17 yaşında evlendim.
Çoluğumuz çocuğumuz oldu. 3 kızım bir oğlum var. Büyüdüler, herkes gelin oldu.
İsmim Ali Kılıç. Burada sürekli demir doğrama ve soba işleriyle uğraşıyoruz. Daha önceden de baba mesleğiydi zaten. Temelden gelen bir iş var. Benden sonrası zaten zannetmiyorum. Var mı yok mu bilemiyorum artık ama bizden sonrasını bilmiyoruz. Daha önceki tüm abilerimizle beraber çalıştık. Babamızla devraldık burayı. Şu anda en son temsilci benim.
Bizim burada sürekli yapıldığı için daha önceden daha fazlaydı. 11 tane atölye, 10 tane atölye vardı. Oluyordu tabii ki bizim atölyelerin ihtiyacını, o işleri giderirken bu işi yapıyordu. Olsun römorkların olsun, traktörlerin olsun, tüm işlerini hallediyordu. Soba işi zannedersem biz bilmiyoruz. Yani benim yaş itibariyle ben 70 doğumlu olduğuma göre 60'lı yıllarda bir göçmen birisi gelmiş galiba, Bulgar göçmeni. Daha önceki abiler, amcalar işte o dönemlerde burada ondan esinlenerek, tabii bugüne kadar geldikten sonra şey olmuş, biraz değişikliğe uğramış.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde.
Devlet kanalıyla. Ben duvarcı olarak gittim de aslında suacıyım. Ben orada duvar yaptım, makineyle suya suvadım. Şu hortumuna makine var. Paris'in etrafında 22 sene atın cilit oynadığı gibi cilit oynadım. Yani şu villa evlerin dışını suvadım. İçi suvanmaz. Vardı amcamın oğlu vardı, rahmetlik oldu. Gene bir tanesi komşu var. Beraber gittik. <clears throat> Özlemez olur mu? Köyümü özledik. Ben 20 sene yalnız gittim geldim. Çocuklarım buradaydı. Anladın mı? 3 kızım bir oğlum var. Oğlum gemi mühendisi. Köyde reçberlik, aynı reçberliği de yapıyor. Bak, motorum var, tarla dikiyorum. Bu köyde ben 500 dagar tarla aldım satın.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanı.
Buraya Diyanet ayıp ediyor uçağına, biz orada Diyanete kayıtlıyız. Senede
İşte aş derler ona bizim köyde. Mantı, makarna hepsini yaparız işte. 10-15 yaşında başladım her şeye. Eşim varken satıyordum, şimdi eve yapıyorum. Satmıyorum. Aile geniş olduğu için aileye anca yapıyor. Dışına satım yok. Bunun hazırlığı önce sütü ısıtıyor. Ilık kıvama gelince makineye devir daim yapıyor. Makineden yağsıymış, sütüymüş ayrı diyor. Böyle şeysini pişiriyor işte, kaymağını pişiriyor. Şunun gibi de şeyini yapıyorum işte, yağsını. Bir gün duruyor kaymak, donuyor. Donunca makineye atıyorum.
Yağ oluyor. Yağı da öyle durulama yapıyorsun, sıkıyorsun, toparlıyorsun. Bir kazanda eritme yapıyorsun. Kovalara koyuyorsun, kovalarda bitiyor işi. Eritiyorsun. Dolabına koy, kışlık yemeğine kullanma.
Evladım hepsi. Ah, öyle bir giderdik müfettiş gelince. Babam salmadı, kar kış buradan hasta olunuz diye. Salmadı. 7 yaşında halı dokuduk. Annemiz yoktu. Bu bize annelik etti. Hep bunların yanında durduk, bunların yanında evlendik. Gelin olduk şurada dört bacı bu mahalleye. Komşumuzun oğluydu. Allah razı olsun, bir gün incitmedi.
Çok mücadele derken içinde bu sanatçı olmak da vardı. Fakat askerlik durumundan dolayı sanatçı olamadık. Şimdi size bir türkü söyleyeyim. Zahiden kurbanım oy, olacak halın. Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden geçenden oy haber sorarım. Zahiden bu hafta oluyor gelin. Zahiden bu hafta oluyor gelin. Ezeli de deli deli gönlüm ezeli, çiçek dağı da döktü mola gazeli. Dolaştım alemi oy gurbet gezeli, bulamadım zahidemden güzeli. Bulamadım zahidemden güzeli. Gurbet ellerinde oy eserim esir. Zahidem kurbanım hep bende kusur. Eğer anan seni bana verirse, nemize yetmiyor el kadar hasır. Nemize yetmiyor el kadar hasır.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol.